Hadi hadi. Gel. Sen. Hehe.
Arkadaşlar merhaba. Oha sen de mi yiyeceksin?
Merhaba, kolay gelsin, evet.
Kanalıma hoş geldiniz, merhaba.
Hatta ben çoğunu yiyeceğim.
Oğlum yüzümüzü koymayalım mı?
Çoğunu ben yiyeceğim. Ya önemli değil.
Şey oynayalım gel.
Hadi.
Şey, e, anonim olalım.
Sen de az uzun büyük bir.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz. Dişim yok o yüzden
İlk defa iyi arkadaş. Benim ikinci işim.
yemeyebilirim. Bekle oğlum, sıcak.
Önüme bir tane alayım dökülecek.
Yemin ederim sıcak yani sadece.
Acı mı sıcak mı?
İçerim bunu biraz duruma göre.
Ben de içerim, sen de içersin. Sütümüz de var arkadaşlar. İlk defa Buldak cheese. Güzel kokuyor ama. Hadi üç, iki.
Bekle oğlum. Bekle bekle, küçük bir şey alayım. Korku, çok korkuyorum.
İstersen şey yapalım. Hızlı yemeyelim. Acı çekelim.
Oğlum.
Olur mu?
Hayır abi, acı çekmek istemiyorum.
Hadi hadi. üç, iki, bir. Ama bir an, anladın mı?
Bir dakika alayım be.
Anlatalım.
Tamam. üç iki bir. Hmm. Bayağı iyi. Burada korkacak kadar yokmuş. Yemin ediyorum.
Emin misin?
He.
Bekle be.
Hmm.
Acısı geliyor mu?
Hı hı.
Korkulacak kadar yok mu gerçekten? Bu en acısı değil.
Ya da birikiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, birikiyor.
En acısı değil bu. Süt içmek yok.
Süt içmeyeceğim bu arada. Oğlum nasıl yedim?
Tadı güzel.
Tadı deli ama niye bu kadar acı?
Bence bu arada acısı addictive.
Hmm. Hmm.
Ölüyorsun biraz.
Hmm. Hmm. No. Hmm.
Yiyorsun bile.
Yerken bir sıkıntı yok. Yutkunduktan sonra biraz acı. Ama çok da acı değil bence. Hani son seviyede deneriz gibi. Bu kaç onun üstünden acı olarak?
Benim hayatımda en acı şey.
Benim de hayatımda yediğim en acı şey. İçmeyeceğim. Ayran mı?
Süt. Ne kadar rahatlat, rahatlatır.
Yok, kusabilirim diye korkuyorum.
Süt içersen mi? İçmezsen mi?
Yerken acı yok, bitince var.
Ama tadı çok güzel.
Hı hı. Bir daha yemem gibi bunu. Sikseniz.
Harbi mi?
Oğlum.
Ben ağlamıştım bunu yedikten sonra. Ya gözümden yaş geldi.
Gerek yok mu? Benim de.
İstemeden.
Benim de geliyor da acı bir şey gerek yok.
Ah. Kusacağım gibi.
Harbi.
İçme oğlum.
Deneme. İyi değil mi? <laughs>
Süt içmeyi sevmem normalde.
Düşünden daha mı acı?
Yok, değil. Bekliyordum öyle bir şey.
Çok, çok güzel. Ama ölüyorum lan.
<laughs> Oğlum terlemeye başladın.
Evet.
Dur dur. Terliyorsun. Kulaklarım yanıyor. Domates ver, domates.
Hayır oğlum, ne domates sanki süt. Oh.
Çabuk dik bana da ver.
Okey. Çok iyi geliyor süt, what the fuck. Anlık ama.
On iki. Ne kadar sürüyor bunun ağrısı?
Bir, bir dakika falan. Çok uzun değil.
O zaman bir dakika içersek yavaş yavaş.
Biraz daha uzun. Oh. Bak gözüme bak.
İyi gözün ya. Benim gözüm nasıl? Benim gözüm iyi.
Sen benden daha iyisin.
Benim gözüm iyi ama burnum akmaya başladı. Sütü niye kaldırdın?
Dayan Oç.
He?
Dayan.
Su içme oğlum, su daha kötü yapar.
Yok yok.
Oh.
Oh, geçti ya. Ser gel. Gel bir şun, şuna bak, ucuna bak, ucundan bak.
Arkadaşlar size büyü yapacağım, Ser ağlar. Hazır mısınız?
Bizden daha iyi acıyor ya. Değil mi? Ser bizden daha iyi yemiyor mu?
He?
Ser bizden daha iyi yemiyor mu acı?
Oğlum acı da ağlar ya Ser.
Yo. Gel bir tadına bak.
Ser karı gibi acıyor.
Arkadaşlar suratıma bakın.
Seksist olmayalım.
Ya çok acı şeyimiz yok. Toleransımız.
Açıkçası benim çok yok. Sen benden daha iyi dayandın bence.
Huh.
Yo, aynı be. Senin de gözünden yaş geliyor.
Aynı ya. Yok ya, ya yaş gelmedi de gözüm biraz sulandı.
Ben, işi benden geldi ama.
Bunları ben yıkamam gibi ya.
Ben yıkarım oğlum, çok kolay yıkaması ki.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bunu YouTube'a koyarız.
Hmm. Korneye selamlar.